Tam onu okusunlar hemen işaretleyeyim, çiftini ezberimde yok o benim.
yedi yüz otuz dört otuz. Çekiyorum abi.
Tamam.
Çek abi.
Aklın yeni bir oku, o gitsin önden.
Çıkmasınlar.
İlk at çıkışımız İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nin At Meslek Yüksekokulu'na oldu. Atlarımız yeni yerlerine kavuştular. Atlarımızın kimler tarafından istendiği ve gittiği yerde nasıl bir bakımla karşılaşılacağı Tarım ve Orman İl Teşkilatları tarafından yerinde bizzat tespit ediliyor, veriler toplanıyor, uygun bakım şartlarının oluşacağı, barındırma şartlarının bulunup bulunmadığı ve isteyen kişilerin kimler olduğu, ne işlerle uğraştıklarına kadar detaylı bir incelemeden geçtikten sonra atlarımızın güvenli bir yere gitmesi hususunda iki kurum işbirliği içerisindeyiz. Tarım İl Müdürlükleri tarafından verilen hayvanlar belirli periyotlarla hem sağlık taramalarının yapıldı, yapılıp yapılmadığı hem de taahhüde uygun e, şekilde davranılıp davranılmadığı konusunda incelemelerde bulunacaklar. Bu hayvanlara hayvan refahı çerçevesinde e, muamele edileceği, uygun ortamlarda barındırılacağı, e, sağlığını devam ettirecek şekilde beslemesine sağlanacağı, ilgili kurumlarından kayıt belgelerinin alınarak sağlık taramaları ve sağlığının devamlılığını bu çerçevede yasalara uygun yürüteceğine dair hayvanlara eziyet etmeyeceğine ve satmayacağına dair uygun taahhütle biz bu atları sahiplendiriyoruz. Ve bu çerçevede atların kime gittiği, nasıl bir ortamda barındırılacağı ve ne şekilde kullanılacağı konusunda da Tarım ve Orman İl Müdürlükleriyle birebir irtibat içindeyiz. seksen bir ilimizde gelen bütün talepler birebir incelenerek denetimden ve süzgeçten çek, geçirilerek sahiplendirme işlemi yapılıyor.
Bugün çıkacak atlarımız ilk etapta İstanbul Üniversitesi At Antrenörlüğü bölümüne gönderiliyor. Atların daha önceden çıkmadan, adadan çıkmadan önce ruamla alakalı mallein testleri de yapılmış oldu. Tam bu testler tamamlandı, sonuçları tekrar alındı ve adadan çıkışı gerçekleştiriliyor şu anda.